Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Mükemmel bir videoya karşınızdayım. Elimde şahane bir hikaye var. Onu şimdi sizlere anlatacağım. Bundan sonra bu kanalda arkadaşlar kahramanların hikayelerini de anlatacağız. Türk askeri olsun, Amerikan askeri olsun, polis olsun fark etmez. Hatta sivil bile olsun fark etmez. Çünkü sivillerin de yaptığı çok büyük kahramanlıklar var. Böyle hikayeler önüme düştükçe, ilgimi çektikçe onları burada anlatacağım arkadaşlar. Çünkü anlatılması gereken hikayeler bence. Sizlerin duymasını istiyorum. Bugünkü hikayemiz Amerikalı bir S A T komandosu, Navy SEALs dediğimiz var ya, onunla alakalı. Daha yeni duyduğum bir hikayeyi ve tabii sonu da kötü biraz maalesef ama gerçekten herkesin bilmesini istediğim şey. Neden? Bu hani Amerika'yı övmek, Türkiye'yi övmekle alakasız arkadaşlar. İnsanlıkla alakalı. Mental kuvvet ve eğitimin ne kadar önemli olduğunu beraber e, gösteren bir şey. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Bence inanılmaz bir hikaye. İnanılmaz. O yüzden e, hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Neyse, direkt konumuza e, dalalım. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Başlamadan önce arkadaşlar, kendinizi sürekli bu kanalda buluyorsanız lütfen abone olun. Bu yıl sonuna kadar beş yüz bin aboneyi hedefliyorum ben. Aynı zamanda Instagram arkadaşlar, Instagram'da kullanıyorum. Bayağı aktifim. Amerikalı Aynasız, oradan da takip ederseniz sevinirim. Twitter'da Amerikalı Aynasız, Discord'da Amerikalı Aynasız. Takip ederseniz bana yardım etmiş olursunuz. Neyse, konumuza girelim arkadaşlar. Şimdi olay e, öyle bir şey ki başında şunu söyleyeyim ben sizlere. Bu asker, bu S A T komandosu yirmi yedi defa bir çatışma içerisinde vuruluyor. Manyak bir olay. yirmi yedi defa ne demek ya? Manyak bir şey. Neyse, konuyu anlatayım. Şimdi bu olay artık Irak tarafta, Afganistan taraflarında, o taraflarda oluyor. Orada tıbbi helikopterler var ya, hani yaralıları taşıyan falan. Ondan dört tanesi düşürülüyor peş peşe. Yani aynı günün içerisinde değil, yani peş peşe artık bir zaman içerisinde. O helikopterler yerdeki Talibanlar tarafından R P G falan filan derken düşürülüyor. Ve tabii içerisindeki hastası da e, pilotları falan bütün ekip de hayatını kaybediyor. Tam dört tane. E ne oluyor? E, Amerikan ordusu diyor ki tamam diyor, biz bu yani bu adamlar direkt bu helikopterleri, yani bu tıbbi helikopterleri ki o savaş e, savaş yasalarına aykırı bir şeydir. E, normalde tıbbi yerlere dokunulmaz. Uluslararası savaşlar arasında bir anlaşmadır bu. Tabii ya, Taliban'ın umrunda mı? Değil. E, Taliban dört tane bunları indiriyor. Amerikan ordusu diyor ki tamam abicim, biz bunları e, bulalım kim olduğunu. Ondan sonra bunların gidip pillerini bitirelim, yani fişlerini çekelim. Neyse, istihbarat takımı bunların yerlerini belirliyorlar. Sonra Amerikan ordusu S A T komandolarını devreye koyuyor. E, S A T komandosu bir platoon olarak gidiyorlar. Bir takım olarak e, bu yere. Helikopter bunları götürüyor.
üç kilometre ötede e, bırakıyor. Oradan ilk başta bir gün önce araçla gitmeye çalışıyorlar oraya. Gitme, giderken yolda işte tuzak, tuzak olarak hazırlanmış bombalar falan patlıyor. Durum bayağı kötü oluyor. Daha fazla ilerleyemiyorlar. Geri çekilmek zorunda kalıyorlar bu S A T komandoları. Öteki gün tekrar kendilerini toparlıyorlar. Yine helikopterle bu mıntıkaya götürülüyorlar. Bu defa ayak olarak, yani yürüyerek devriye geze geze bu mıntıkanın oraya doğru gidiyorlar. Şimdi yanlarında tabii iki tane, üç tane Irak e, ordusundan, eskiden Irak ordusundan ama Irak kökenli askerler de var. Bunlar işte tercüme eden, o yeri bilen falan filan. Tabii bunlar Amerika Birleşik Devletleri tarafından tamamıyla geçmişleri araştırılmış, güvenlerini kazanmış insanlar, öyle yoldan, yoldan topladıkları kişi değil. Bunlar gidiyorlar arkadaşlar. Dört tane eve baskın yapacaklar. Bunlar bir tane evi seçiyorlar ilk başta. Evin içerisine işte kapıyı kırıyorlar. Giriyorlar. Kapıyı kırır kırmaz başka bir kapı var. Türkiye'de biliyorsunuz böyle şeyler. Dış kapıyı kırarsın. Böyle küçük bir avlu gibi bir yer vardır. Avlu da demeyeyim, daha çok daha küçük bir yer. Öteki kapı vardır. Orayı açarsın. Sonra evin içine, içerisine girersin. Böyle bir yer. İlk kapıyı kırıyorlar. İçeriden tak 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 ateşler açılmaya başlıyor. Neyse gidiyorlar, ikinci kapıyı da kırıyorlar. Mike diyor ki, tabii bu Mike'in hikayesi, ismi Michael Day. Mike diyor ki en önde benim diyor. İkinci kapıyı da kırdık. Direkt ileride solda duvarda bir tane kapı var. Onun yanında başka bir kapı var diyor. Ben hemen diyor onlara silahımı doğrulttum, oraları kolluyorum diyor. İşte öteki ekipler de toparlanıp arkamda sıraya hani tren bir şey gibi arkamda dizilmişler. İlerliyoruz. Bunlar ilerliyor. E, treni ikiye ayırıyorlar. İki tane oda olduğu için ikisine aynı anda girecekler. Ki mantıklı, bazen öyle olmak zorunda kalıyor, e, kalıyorsunuz. Arkadaşlar kalıyoruz ya da kalıyorlar. Neyse e, Mike arkasında, Mike ilk adam, arkasında bir tane Iraklı asker var. Onun arkasında başka bir Iraklı asker var. Onun arkasında başka bir S A T komandosu var. Mike'ın yakın arkadaşı. Kapıyı açıyor. Kapı hemen duvara çarpıyor. Köşe, köşeli bir oda böyle. Neyse bakıyor Mike, ileride kimse yok. Tam böyle silahıyla dönüyor. Tam dönerken içeride dört tane adam var. E, zaten ateş açıyorlar. Şimdi burada eğitimle alakalı bir şey arkadaşlar bu. Mike dönerken kapının arkasından böyle böyle bakmıyor. İçeri giriyor. Tamam yani direkt silahıyla içeri giriyor. İlk adam o, dönerek böyle bakarak giriyor içeriye. İçeri girerken bu adam çok büyük bir ateş altında. İki tane, e, dört tane e, terörist var içeride. İki tanesinde de keleş var. Bir tanesinde M dört var. Bir tanesinde tabanca var. Tabii Mike girerken buna yüksek bir seviyede ateş açıldığı için Mike zaten vuruluyor. Ama durmak yok. Kapı yani kapı kapı önünde durmak yok arkadaşlar. Bizim eğitimlerimiz hep böyle. Girdin mi gireceksin yani. Hani girer girmez ateş açıldı dursan olmaz. Çünkü e, şeyi kilitliyorsun. O geçişi kilitlediğin için herkes keklik gibi avlanıyor yani. Sana ateş açılsa bile girmek zorundasın. Gireceksin odaya. Neyse Mike girer girmez zaten ateş açılıyor. Ee, Mike'ın tüfeğine mermilerde falan diyor. Mike tüfeğini kaybediyor.
Tüfeğini kaybederken tabii Mike de kendisi de vuruluyor o anda. Diyor ben diyor kendim vuruldum diyor. Zaten hissettim bacağımdan bir şey vuruldum diye. Ben tam böyle yere düştüm. Yere düşerken diyor ben otomatikmen diyor tüfeğimi kaybettiğim için tabancamı elime attım. Tabancamı çıkarttım. Hemen önümde bir tane, yani bir metre önümde bir Taliban var. Tak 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 diyor ona beş ile yedi arası e, mermi sıktım. Öldü o. O yere düştü, öldü. Diyor ben de yerdeyim. Bana da halen ateş açılıyor. Ama aynı zamanda bu şimdi hep beraber odaya girdikleri için e, keleşliler, ötekiler. Yani Mike'ı da zaten vurdu. Odaklarını birazdan odaya giren öteki kişilere de e, yönlendirmişler. Onlara da ateş açıyorlar tabii. Arkadaki Iraklı e, bir tane asker çelik yelekten vuruluyor. Yere düşüyor. Onun arkasındaki de çelik yeleğinden falan vuruluyor ama hemen ölüyor. O başka yerden de mermi alıyor. Kapının önünde yere düşüyor, ölüyor. Onun arkasında Mike'ın çok yakın arkadaşı Amerikan S A T Komandosu boynundan bir keleş mermisiyle vuruluyor. Hemen olay yerinde hayatını kaybediyor. Mike de zaten yerde. E, Mike o dediğim gibi ilk adamı vurdu, öldürdü Taliban'ı. Yerdeyken öteki Taliban'ı görüyor. Bu üç tane Taliban, iki tane keleşli kapıya doğru ateş açıyor öteki askerlere doğru. Bir tanesi de elinde el bombası, pimini çekiyor, onlara doğru koşuyor. Kapıdan çıkıp koridora geçecek ki herkesi patlatacak o mermiyle. Mike o yerdeyken tabancası elinde ya, ötekisini vurdu. Ona da ateş açıyor. Bir tane mermi kafasını de- değiyor o adamın. Zaten yere düşüyor, hemen ölüyor. Ama yere düştüğü için elinde el bombası olduğu için bomba da patlıyor. Diyor bombanın şok dalgasıyla, etkisiyle ben de hemen e, sersemledim, şuurumu kaybettim diyor. Diyor kendime geldim, artık ne kadar şuurumu kaybettim bilmiyorum. Tabii birkaç saniye. Diyor ben diyor kendime geldim. E, kendime geldiğim zaman zaten ben yerdeyim. Halen çatışmalar var. Baktım yanında öldürdüğüm adam zaten yanımda. Ben de onun yanında düşmüşüm. Benim önümde diyor üç metre ötede diyor iki tane Taliban, elinde keleşli olanlar. Diyor benim tam üzerimden, benim öldüğümü sanıyorlar. Benim üzerimden cam var diyor. Camdan dışarıya atış açıyorlar. Öteki S A T komandoları var. Onları açıyor. Onlarla çatışıyorlar diyor. Mike diyor ben sersem sersem diyor tabancam halen önümde diyor. Tabancamı aldım diyor. Ben bunlara tak tak ateş açmaya başladım diyor. Zaten içerisinde işte beş altı tane mermi kalmış diyor. Attım diyor, işte bunları vuruyorum diyor ben bununla. Şarjörüm bitti. Hemen diyor ben ikinci şarjörü taktım. Yerde bu arada Mike. Kendisi vurulmuş bir şekilde ama ne tür vurulmuş bilmiyor daha. Hani adrenalin muhabbeti. Şarjör değişiyor. Tam öteki şarjörü takarken bu keleşliler bunun, bunların bu Mike'ın onlara ateş açtığını görüyor. Ona yerde direkt ateş açıyorlar. Diyor ki bir tane mermi tam bu şarjörün girdiği yere silahın oraya değiyor. Paramparça ediyor silahın bu alt kabza kısmını, şarjörünü falan. O kısmı diyor paramparça ediyor. Neyse diyor ben diyor zaten Mike'ın elinden falan da vuruyor. Yani bayağı kötü. Diyor ben diyor e, şarjörü geçirdim. İşte mermiyi ağzına verdim. Öteki Talibanlara, yani iki tane vardı ya keleş, zaten onları bir tanesini vurdu. E, ilk şarjör bitmeden önce iki, ikincisini de vuruyor.
Onu da indiriyor. Toplam dört kişiyi o odanın içerisinde Mike tek başına öldürüyor. Ama Mike'ın da durumu çok kötü. Yerde bakıyor, iki tane Iraklı vurulmuş, bir tanesi ölmemiş, ötekisi ölmüş ve Mike'ın çok yakın arkadaşı öteki S A T komandosu o da yerde ölmüş. Yani bunlar odaya girerken bu dört tane Mike da dahil onları güzelce indiriyorlar ama onlar da ölüyor. Mike diyor ki ben diyor durumumun ne olduğunu bilmiyorum diyor. O kadar yani hiçbir şey de hissetmiyorum. Hatta odaya ilk girdiği zaman dediği şey bu arkadaşlar. Ateş açıldı diyor. Ben de önceden hiç vurulmamıştım diyor. Tam bir çatışmalar falan olmuştu ama hiç ben vurulmadım diyor. Diyor bana her değen mermiyi ben hissediyorum, vuruluyorum diyor. Yani ve diyor öyle bir manyak bir şey ki diyor. Mermiler bana doğru geliyor. Ben diyor mermilerin havada uçtuğunu, döndüklerini bile görüyorum diyor. Bu videoyu izleyenler şunu diyebilir. Ya bu ne abicim atıyor falan. İşte bilimi, bilimi bilsen bunu söylemezsin. İnsan beyni çok garip arkadaşlar. İnsan beyni kurtulma ortamında neler neler yapabilme kabiliyetine sahip. Bak mesela kendi yani beyin kendisini korumaya odaklı. Bir de biz beynimizi arkadaşlar kullanamıyoruz. Yani biz çok küçük bir miktarını e, aynı anda kullanabiliyoruz. Bizim beynimizdeki bütün bu nöronlar hepsi birbirleriyle aynı anda konuşsa biz herhalde göremediğimiz, duyamadığımız şey olmaz yani. Manyak bir şey. Sadece biz e, çok küçük bir miktarını kullanıyoruz. Hani diyorlar yüzde beşini, yüzde yedisini falan. O da değil aslında. Beynin yüzde yüzünü her zaman kullanıyoruz da bütün her yer öteki her yerle konuşmuyor. Anlıyor musun? Beyin bu kurtulma ortamlarında kendisini çok zor durumda bulduğu zaman bir bakıyorsun o garip yerler birbirleriyle hiç konuşmayan yerler birbirleriyle konuşuyor. Garip bir şey. Bilim işte arkadaşlar. Ben bilim adamı falan değilim ama bu konularda bayağı eğitimler aldım. O yüzden bunlar gerçek şeyler. Diyor ki bütün zaman yavaşladı. Havada uçan mermileri görüyorum diyor. Hatta ben diyor kendim bile ateş ederken diyor ben diyor her vurduğum mermilerin adamın girdiğini görüyorum diyor. Adam diyor öldü diyor, gözlerinin döndüğünü hepsini çok yavaş çekimde ben görebildim diyor. Bu adamlar yerde, öteki işte ekipler de falan geliyor. Mike yavaş yavaş da ayağa kalkmaya çalışıyor. Ayağa kalkıyor. Tabii kanlı manlı bayağı durumu kötü ama ne, ne, ne olduğunu bilmiyor adrenalinden dolayı. Tekrar işte tüfeğini alıyor, tabancasını alıyor. Evi temizlemeye devam ediyorlar. Öteki ekiplerle falan filan. İşte öteki ekip geliyor. Bir tane adam geliyor ekipten, diyor ki senin diyor durumun kötü diyor, neyse çıkalım buradan diyor. Evi zaten kontrol etmişler, evde herhangi bir sorun yok. Çıkıyorlar tekrar üç kilometre geri bu helikopterlerin olduğu yere. Helikopterler onları alacak exfil dedikleri yerde. Mike'ı işte ve ötekilerini alıp götürüp hastaneye falan götürecekler. Mike diyor ben oraya kadar diyor kendim yürüdüm diyor. Beni taşımak istediler diyor, ben hiç kimseye izin vermedim beni taşısınlar diye. Çünkü benim korkum ben, beni taşısalar beni daha fazla yaralayacaklar, daha fazla zarar göreceğim diye ben kendim yürürüm diye. Neyse helikoptere geliyorlar. Helikoptere gelirken bayağı işte kan kaybediyor, biraz başı falan dönüyor muhabbeti. Helikopterdeki doktor diyor ki sen diyor neren ağrıyor diyor, gel bir kontrol edelim seni diyor. Çünkü vurulduğun zaman adrenalin falan bilmiyorsun. Birçok insanlar bunu söylüyor zaten vurulan. Ben hiç vurulmadım o yüzden ben bilmem. Adam vuruluyor, ben nereden vurulduğumu bilmiyorum, beni kontrol eder misin diyor. Adrenalin böyle bir şey. Mike'a soruyorlar ne oldu diyor, yani nereden vuruldun falan. Mike diyor ki bilmiyorum.
Göğsüm, nefes almaktan zorlanıyorum. Herhalde göğsümde bir şey var diyor. Kalça kemiğim ağrıyor. Bir de orada bir şey olabilir diyor. Bu kadar. Mike'ın söylediği sadece bu kadar. Mike'ı kontrol ediyorlar. yirmi yedi yerinden vurulmuş adam. Ve birçoğu keleş mermisi, M dört mermisi. Bunlar berbat mermiler. Mike kolundan vurulmuş, karnından vurulmuş. on bir tane mermi sadece çelik plakasından vurulmuş. Çelik plakasını geçip yani değişik yönden gelip çelik plakasının dışından. Göğsüne giren iki tane mermi var. İki tane de göğsünden vurulmuş. İki tane kalçasından vurulmuş. Bir tane sırtından vurulmuş, bacağından vurulmuş ve e, sol, sol baş parmağından vurulmuş. Sol baş parmağı tamamıyla kopmuş yani neredeyse bir et. Küçük bir et parçası tutuyor. Böyle kötü bir durumda ama kendisi hiç farkında bile değildi. Neyse bunu Almanya'ya götürüyor. Almanya'dan işte oradan sonra Amerika'ya götürüyorlar. Ve böyle dört ile altı ay arası bayağı fiziki bir tedavi, işte ameliyatlar falan filan derken kendisine gelebiliyor bir şekilde. Ve hiçbir zaman artık aynı olamıyor. Zaten yirmi yedi defa vurulduğun zaman hiçbir zaman aynı olamazsın. Maalesef bu hem kendisi evli, iki tane de çocuğu var. Maalesef bu olay e, çok kötü bir şekilde ailesine, evliliğine etki ediyor ve boşanıyorlar. Arkadaşlar bu tür insanlar, hani alfa dediğin insanlar var ya, bunlar kendilerine bakmayı bilen insanlar. Bunlar yardım istemezler, maço, bu tarz insanlar. Bir anda diyor adam e, diyor ben elli beş pound kilo kaybettim diyor. Artık elli beş pound herhalde yirmi kilo vardı en az. Diyor ben kilo kaybettim. Diyor ben diyor kendi popomu bile kendimi silemiyordum yani. Bu kadar kötü bir durumda. Psikolojik olarak baya baya kötü bir durumda. Aynı zamanda arkadaşlarını kaybetti. Şimdi eşini kaybetti falan. Baya baya kötü bir durumda. Maalesef bu yani zaten askere geri gitmiyor. Kendisi işte askerlere, e, öteki S A T komandolarına eğitime falan gidiyor. Onlara eğitim falan veriyor. Ama geri hiçbir şekilde Orta Doğu'ya falan gitmiyor. Yani operatörlük yapmıyor artık. Ve maalesef E, bayağı kötü durumlardan geçiyor bu adam. İşte medal, e, mata, e, madalya falan aldı ama arka planda psikolojik olarak bayağı kötü durumlardan geçiyor. Hatta ben bunun röportajını izlediğim zaman gözlerinin içerisinde konuşurken hareketlerinden ben görebiliyordum yani. İçeri, kafasının içerisinde bayağı şeytanlar var bu adamın. İki normal yani adam böyle ortamlara gidip yirmi yedi defa vurulup yanında yakın arkadaşlarının seninle beraber ölmesi, yani bunlar herkesin kaldırabileceği şeyler değil. Üzerine gidiyor, eşini, çoluk çocuğunu kaybediyor. Yani bir insanın elinden her şeyini almışsın gibi oluyor. Mike maalesef dört ay önce şeytanlarına yenik düşüp kendi hayatını kendi eliyle alıyor arkadaşlar. Kendisini öldürdü. Çok üzücü bir durum. Videolarını izlerseniz ki tavsiye ederim. Mike Day yazarsanız YouTube'a görürsünüz hikayesini, podcastlerini, röportajlarını falan. Çok mütevazi, çok mükemmel bir adam. Ee, maalesef e, şu anda artık bizde değil. Bu şeytanlarına yenik düştü. Bu hikayeyi anlatmamın sebebi bir, kesinlikle kahraman birisi kendisi. Bu hikayeyi sizlerin de bilmesini istiyorum. İkincisi arkadaşlar, eğitim, her zaman derim eğitim şart, eğitim şart değil mi?
Eğitim sende olduğu zaman ve onun üzerine mental kuvvetin olduğu zaman seni zaten kimse durduramaz. Kimse durduramaz. Şimdi mental kuvvetin olur. Hani bizim Türkiye'de yaparlar, çok gaz verirler. Güzel bir şey. Mental kuvvet çok şahane bir şey. Gaz vermek çok güzel bir şey. Ama yanında eğitimin yoksa keklik gibi avlanırsın yani. Gaz ya vermek tek yetmiyor. Adam gibi eğitildiğin zaman gerçek bir operatörsün, iyisin. Üzerine bir de aldın mı o gazı, psikopat bir adamsın sen yani. Sen, seni, senin önünde birçok kişi duramaz. Mike böyle bir adam işte. Böyle bir adamdı. Ondan dolayı öyle bir ortamda bu tür davranışlar salgılayabildi. Zaten kendisi dedi ki ben diyor on binlerce defa diyor tüfekten tabancaya geçiş eğitimi yapardım kendime diyor. Tüfek at köşeye, tabancayı çıkart. Diyor bu olay bana olduğu zaman diyor, diyor benim tüfeğimi kaybettim. Tüfeğim çalışmıyor. Direkt tüfeğime mermiler falan değil. Tüfeğimi kaybettim. Tüfeğimi kaybettiğim gibi ben diyor hiç düşünmüyorum zaten. Tüfek gitti, ben direkt elim tabancamdaydı. Bir baktım elimde tabancam, adama sıkıyorum. Tamamıyla otopilot. O yüzden e, eğitimli olmanın önemi bu arkadaşlar. E, çünkü sen böyle bir stresli durumlarda düşünmen imkansız. Sen düşünmüyorsun. Sen direkt senin bilinçaltın devreye giriyor. Diyor dostum diyor sen keçi çekil köşeye, arabayı ben kullanırım diyor. Senin bilinçaltın. Ve gerçekten o kullanıyor. Ama ne tür bir şoför senin eğitimine bağlı. Çok güzel eğitmişsen o şoför rally şoförü. Hiç eğitmemişsen beş yaşında bir çocuk arabayı kullanıyor gibi bir şey yani. Donarsın kalırsın. Anlıyor musun? O yüzden e, otopilota giriyor. Mike hemen o şeyleri kendisi yapabiliyor. Ben diyor şarjörü değiştiriyorum diyor. Öyle güzel de hızlı şekilde değiştirebiliyordum diyor. Vuruluyorum diyor. Ben şarjörü değiştiriyorum yani. Düşün. Herkesin yapabileceği şey değil. Ve biliyorum, eminim ki Türkiye'de de böyle yiğitler var. Bizim Türkiye'de. Dünyanın her yerinde bu tür insanlar var arkadaşlar. Varsa böyle Türkiye'de benimle konuşabilecek, böyle hikayesini anlatabilecek e, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz kesinlikle haber almak istiyorum. Onların hikayesini de burada paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bundan sonra böyle böyle yiğitlerin hikayelerini de burada e, gerçekten paylaşmak istiyorum. Sizler de duymalısınız. Herkes duymalı. Ben buna inanıyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Neyse, bu Mike'in hikayesi arkadaşlar. Ee, inanılmaz, inanılmaz güzel bir hikaye. Keşke halen bizle beraber olsaydı. Çünkü böyle insanların bu dünyada olup bunlardan bir şeyler öğrenmemiz bence çok önemli. Maalesef değil ama yine de bize bayağı şeyler öğretti. Neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra böyle devam edeceğiz. Tekrar diyorum, kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Ee, gerçekten bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram takip ediyorsanız e, sevinirim. Twitter e, amerikali aynasız, e, Discord amerikali aynasız. Neyse arkadaşlar, e, görüşlerinizi gerçekten yorum olarak bekliyorum aşağıda. Lütfen yazın. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.